2. İlk kan. Tam o sırada heykelin devasa gözleri kırmızıya döndü. Bu bir avcının sezisi miydi? Hayır, bu yaşayan bir canlının temel hayatta kalma içgüdüsüydü. Bir şey geliyordu ve bunu kaldıramayacakları bir şey. Jin Wu arkasındaki avcılara döndü ve tüm gücüyle haykırdı. Eğilin! Neredeyse aynı anda devin gözlerinden kırmızı bir ışın fırladı. Jin Wu, Juhi'yi kaptı ve ikisini yere fırlattı. Zap! Işın, Jinwoo'nun tam durduğu yere isabet etti. 10. saniyenin belki de %1'iydi. Ölüm bu kadar yakındı. Ne yazık ki tüm avcılar Jin Wu kadar şanslı değildi. Aa! Aa! Işın değdiği herkesi buharlaştırdı. Geriye sadece kalıntıları kaldı. Çığlıklar ölenlerden değil, ölümlerine şahit olanlardan geliyordu. Neydi o? Siktir lan! Bizi neden böyle beceriksizce hedef alıyorlar? Avcılar dehşet içinde kıvranıyordu. 16 kişiden sadece 11'i sağ kalmıştı. Hayatlarında bu kadar korkunç bir saldırı görmemişlerdi. Sadece eğil dediği için kurtuldum. Song bağırmasaydı, diğer avcılar Jinwoo'ya bakıp kuru dudaklarını yaladı. Hayatlarını kurtarmıştı. Onun olmadan ne olurdu diye düşünmek istemiyorlardı. 3. Jin Wu yerde uzanırken heykeli inceledi. Gözleri hala kırmızıydı ama saldırıyı durdurmuş gibiydi. Bitti mi bu iş? Aşağı baktı. Korkudan titreyen zavallı Juhi kucağındaydı. Çok yetenekli bir B-rank şifacı olmasına rağmen neden büyük bir loncaya katılmayıp kolay baskınlara katıldığını anlıyordu. Nefesi giderek ağırlaşıyordu. Onu böyle bırakamazdı. Jin Wu bir şeyler yapmaya karar verdi ve kalkmaya başladı. Ama biri omzundan yakalayıp zorla geri gitti. Ayağa kalkma. Bir şekilde Song yanlarına gelmişti. Jin Wu şaşkınlıkla Song'un talimatına uydu. Song diğer avcılara da seslendi. Herkes kıpırdamasın, olduğunuz yerde kalın. Etrafı kontrol ettikten sonra tekrar Jinwoo'ya döndü. Kıvrılanlar hayatta kaldı. Hareket edenler öldü. Anladım. Song kaşını kaldırdı. Olacağını bildiğin için mi uyardın? Hayır, sadece tehlikeli bir şey hissediyordum. Song'un gözleri parladı. Duyuları bayağı keskin. E renki ha? Keşke biraz daha yeteneği olsaydı. Song, Jinwoo'ya acıyarak bakarken genç avcı Song'un durumunu kontrol ediyordu. Gözleri korkuyla açıldı. Efendim, kolu! İyiyim, dayanılır. Ama Jin Wu yutumuldu. Song, Jinwoo'yu sağ koluyla itti ama sol kolu artık yoktu.
Song, büyük acı içinde olmasına rağmen hiçbir şey demeden Juhi'nin yığılı hali üzerine baktı, sonra gömleğinden uzun bir parça koparıp yarasına sardı. Uçlarını bağlayabilir misin? Tek elle yapmak zor. Jin Wu başını salladı. İlk yardımlarını bitirdiler. Acı veya inleme yerine Song uzun bir nefes aldı. O ses yılların deneyiminden bahsediyordu. Oh. Acil müdahalesini tamamladıktan sonra Song dikkatli gözlerle çevreyi inceledi. Dev heykelin saldırısı durmuş olsa da durum hala ciddiydi. Birkaç dakika hareketsiz geçtikten sonra
Küçük. Neden böyle oluyor bize? Bazı avcılar ağlamaya başladı. Sonsuza dek böyle bekleyemeyiz. Hepsi sabırsızlanmaya başlamıştı. Jin Wu da onlara katılıyordu. Böyle sonsuza dek kalamayız. Ama ne yapabilirlerdi? Song haklıysa kıpırdamalarıyla saldırıya maruz kalacaklardı. Neyse ki kapıya ulaşsalar bile iki yanında taş heykeller onları bekliyordu. Mesele o heykellerdi. Önceki bekçi heykelinin hareketi o kadar hızlıydı ki hiçbirisi görememişti. Onlar saldırmadan kaçabilirler miydi? İmkansız görünüyordu. Zaten bu demekti ki hepsi tek tek ölecekti. Bekle. Zaman meselesi mi? Jinwoo'nun içini kemiren bu düşünceydi. İmkansız sayılan bir şey olmuştu. Herkesin atladığı bir şey vardı. Biz bir şeyi kaçırdık. Cevap burada olmalıydı. Jinwoo bunu düşünürken, hareket etme. Song odanın karşı tarafından Ju'ya bağırdı ama Ju sabrını kaybetmişti. Ne zaman saldıracağını bilmiyoruz ama sen sadece bekleyecek misin? Ju yumruk dövüşçüsü sınıfındandı. Yumruk dövüşçüleri eliyle çatışırken fiziksel yetenekleri diğer avcılardan daha yüksekti. Ju'nun yetenekleri o kadar iyiydi ki bilinen bir lonca ile anlaşma imzalamak üzereydi. Burası bitemez. Ju dizlerini bükerek enerjisini bacaklarına topladı. Hedef kapıydı. Bacak kasları şişip gerildi. Vay be! Song kendi kendine mırıldandı. Ju kapıya doğru fırladı. Da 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 koş! Jinwoo gözünü heykelde sabitledi. Tahmin ettiği gibi gözleri Ju'yu izliyordu. Bir saniye sonra ölüm ışınları çıktı. Zap! Işınlar tam Ju'nun sırtını vurdu. Ay! Kadın avcılardan biri panik içinde çığlık attı. Oturduğu yerden yavaşça sarı bir sıvı aktı. Sanki tuvaletini yapmış gibiydi. Erkek avcılar da en az onlar kadar dona kalmıştı. Aman tanrım! Işın vurduğu yerde Ju yok olmuştu. Geriye sadece kopan ayakları kalmıştı. Tiksinen bir erkek avcı kusturmaya başladı. Bla! Jinwoo da şoktaydı. Heykeller kolaylıkla hepsini öldürebilirdi. Tırtıl ezmek gibiydi onlar için. O halde neden yapmıyorlar?
Heykeller onları öldürebilirdi ama yapmıyorlardı. Büyülü yaratıklar avcıları görünce saldırırdı ama bu davranış paternleri bambaşkaydı. Bu hareketler sadece belirli şartlar gerçekleştiğinde devreye giriyordu. Bekçiler kapıya yakınca saldırıyordu. Dev heykel bir hareket ettiğinde lazerlerini ateşliyordu. Sanki video oyunu tetikleyicileri gibiydiler. Burada kurallar mı var? O anda Jinwoo'nun kafasında bir parça daha yerine oturdu. Song'un yüksek sesle okuduğu levha aklına geldi. Kartenon Tapınağı'nın emirleri. Düzen paternleri kuralları gösteriyordu, kurallar da emirlerin ta kendisiydi. Burada hayatta kalmanın anahtarı bunlardaydı. Tanrı'ya ibadet edeceksin. Bu birinci emirdi. Hı? Bir şey mi söyledin? Song Jinwoo'ya baktı. Jinwoo yanıt vermek yerine susmasını işaret etti. Daha fazla düşünmeye ihtiyacı vardı. Eğer doğruysam... Jinwoo yavaşça kalkmaya başladı. Song hemen onu tutmaya çalıştı ama Jinwoo kararlı bir şekilde başını salladı.
Ümitsizliğin resmi bu değildi. Song anlayışla başını salladı. Jinwoo heykelin gözlerine bakarak dikkatli adımlarla ayağa kalktı. Devin gözleri hemen ona kilitlendi. Zap! Işınlar fırladı. Daha yavaş düşseydi sadece birkaç saç teli değil, tüm yüzü eriyip yok olacaktı. Sırt üstü yere yığıldı ve derin nefes aldı. <sighs> Çok yakındı ölüm. Heykelle göz göze geldiği anda öleceğini düşünmüştü. Saldırıyı zar zar atlattı ama bacakları titriyordu. Ama değdi bu risk. Heykel herkese saldırmıyordu. Yere yakın kaldıkları sürece pozisyonlarını değiştirseler bile heykel onları görmezden gelirdi. Ama ayağa kalkmaya kalkarlarsa acımadan lazerleri yağdıracaktı. Bedenimizi belli bir yüksekliğin üzerine çıkartana kadar ateş etmiyor. Jinwoo hayatını riske attı ve bu teoriyi test etti. Onay aldı. İlk emri çözdü. Diğer avcılara bağırdı. Herkes! Dikkatleri üzerine toplandı. Dev heykele dönün ve eğilin. Avcılar şaşkındı. Ne? Heykele mi eğileceğiz? Küfürler havada uçuşmaya başladı. Anlatmaya çalıştığın şey ne saçmalık? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin ya? Deli misin? Özellikle Kim sinirle yüzü kıpkırmızıydı. Şu şeytani şeye mi eğilmemi istiyorsun? Yanılmışım, seni tanıyamadım. Eğer kalkabilseydim seni piç ettim. Jinwoo at dudağını ısırdı. Altı arkadaşları heykel tarafından öldürülmüştü. Böyle bir şeye eğilme demek onların sinirini çıkarmak için gayet normaldi. Onları çok iyi anlıyordu. En önemlisi, teorisine dair kesin bir kanıtı yoktu. Sadece bir sezgiydi. Ama sonra, ben yaparım. Bu ses arkasından geldi. Herkes sözü söyleyene baktı. Lider olarak gördükleri Song'du. Mr. Song, şu lanet şeye mi eğileceksin? Diğerleri şaşkınken Song, Jinwoo'ya gözlerini dikti. Bir şey keşfettin değil mi? Jinwoo başını salladı. Yine bir sezgi mi?
Evet, şimdilik. Tamam. Onun önceki sezgisi 11 kişinin hayatını kurtarmıştı. Şimdi sadece onları kalmıştı çünkü Ju ölmüştü. Jin Woo'nun sezgisi ise denenmeye değer. Bu, Song'un değerlendirmesiydi. Grup sessizce Song'u diz çöküp eğilirken izledi. Gerçekten yapmak zorunda mıyız? Jin Woo ısrar etti. Lütfen herkes. Sadece heykele doğru diz çökeceğiz. İşe yararsa canlı çıkabiliriz buradan. Canlı. Buradan canlı çıkabiliriz. Tek bir eğiliş yeterli mi? Başlangıçta tereddüt eden avcılar yavaş yavaş diz çöküp kutsal bir varlığa saygı göstericesine eylemi yaptılar. Kim bile sonunda pes etti ve o da katıldı. Ama heykelde bir değişiklik yoktu. Gözleri hala ateş kırmızıydı. Jinwoo'nun yüreği sıkıştı. Yanılıyor muyum? Tam o sırada Juhi fark edildi. Kafasını kollarının arasına gömmüş, büzülmüş, titriyor ve Jinwoo bile onun pozunun eğilmekle alakası olmadığını gördü. Ne yapmalıyım? Nazikçe bileklerinden tuttu. Korkmuş yavru kedi gibi ona baktı. Jinwoo sessizce başını sallayınca sonunda kollarını gevşetti. Pozisyonunu yavaşça düzeltti. Oldu.
Ve herkes diz çöktü. Sadece Jin Wu yalnız kaldı. Heykelin önünde diz çöktü, ellerini yere koydu ve başını yavaşça eğdi. O anda değişiklik başladı. Ne diyenler vardı. Heykele bak, gözleri. Kızıl alev, ışık azalmaya başlamıştı. Ne, sonunda bitti mi? En sonunda ölümcül ışınlar sönüverdi. Evet, herkes sevinçle bağırdı. Işınlar kapandı, yaşıyoruz. Heyecanlanan avcılar ayağa fırladı. Dikkatsizliklerine rağmen heykelden hiçbir şey fırlamadı. Son başını kaldıran Jinwoo derin bir nefes verdi. Oh, tahmin ettiğim gibiydi bu. Öyleyse oyun henüz bitmemişti. İki emri daha vardı. İkincisi, Tanrı'yı öv. Üçüncüsü, inancını kanıtla. Tam zamanında gürültü, oda sarsılmaya başladı. Keskin bir gürültüyle birlikte. Jinwoo yüzünü buruşturdu. Biliyordum. Öngörüsü doğru çıkmıştı. Bu son değildi. Devasa heykel tahtından yavaşça kalkıyordu. Daha yeni sevinçten sarılıp ağlayan avcılar şokla hareketsiz kaldı. Ne bitmedi mi? Bu olamaz. Herkes donup kalmıştı. Yüzlerinde umutsuzluk vardı. O ne? Heykel nihayet tam boyuna dikildi. Gözleri etrafı süzdükten sonra yavaşça ilerledi. Gürültü! Her adımda oda titreşti. Gürültü öylesine uzundu ki kafası neredeyse yüksek tavanı çiziyordu. Gürültü! Avcılar donuk bakarken aralarındaki mesafe hızla azaldı. Hey Sung, Ringwu, bir fikrin var mı? Daha önce Jinwoo'ya küfredenler şimdi etrafına toplandılar.
Bundan kurtulmanın yolu var mı? Bir şey söyle. Tam erkin adamlar da ama ağlayacak gibilerdi. Jin Wu artık tek umutlarıydı. İkinci emri anlattı ve Juhi'yi yerden kaldırdı. Tanrı'yı öv, işte bu anahtar. Bekle, bu kim? Ne demek istediğinden pek emin değildi ama sözü tanıyordu. O levhadan mı? Evet, Tanrı'ya ibadet et, Tanrı'yı öv ve inancını kanıtla. Üçünü de yapmalıyız. Jin Wu hızlıca anlattı. Heykel neredeyse üzerlerine gelmişti. Gürültü. Dev heykelin devasa gölgesi avcıların üzerine çöktü. Yüzleri bembeyaz oldu. Ben yaparım, utangaç bir genç avcı gönüllü oldu. Ne yapacaksın? Kilisenin korosundaydım, övgü şarkılarında iyiyim. Kim durdurmaya çalışsa da genç adam devin önüne yavaşça çıktı. Nefesini topladı. Sonra son bir derin nefes aldı. Tanrım, önünde durmak istiyorum. Odanın içini temiz sesi doldurdu. Yetersiz olsam da yargını istiyorum. İnancımla amacımı buluyorum. Gözlerin önünde yeniden doğacağıma inanıyorum. Heykel yanında durdu. Kuh! Grup fısıltıyla hayran kaldı. Heykel kıpırdamadı. Şarkının büyüsüne kapılmış gibiydi. Diğer sesler kayboldu. Sadece genç avcının güzel sesi yankılandı. Cesaretini topladı ve sesini yükseltti. Yetersiz olsam da yargını istiyorum. Jin Wu içten bir korku ile doluydu. Hayır, bu yanlış. Kendi düşüncelerini tutuyordu. Bu oda kendi kurallarına sahipti. Genç avcı kendi inancı Hristiyanlığa göre övüyordu. Bu odanın kurallarına göre değil. Neyse ki heykel oynamıyordu. Belki bu oda emri yerine getirdiği anlamına geliyordu.
Jin Wu ikna olmadı. Onu durdurmadı çünkü başka yolu yoktu. Aniden gürültü. Odanın içinde yankılandı. Ayye! Kadın avcı banshee gibi çığlık attı. Heykel ayağını kaldırdı ve genç adamın paramparça bedenini ortaya koydu. Başka avcılar çığlık attı. Ah! Ek! Heykel ifadesizdi. Ama şimdi yüzü öfkeyle büzülmüştü. Kızdı. Ha, kaç! Korkan avcılar kaçmaya başladı. Ayye! Genç adamın ezildiğini görmek kadın avcıyı tamamen çıldırttı. Hareketsiz kalıp sadece çığlık atıyordu. Kahretsin. Jin Wu Juhi kucağında sıkıca tutarak geri döndü ama Sang engelledi. Mr. Song, çok geç. Heykel sineği böcek gibi süpürdü. Pan, urg. Jin Wu yüzünü çevirdi. Bu korkunç manzaraydı. Vakit kaybetmeyelim. Bu kızın böyle ölmesine izin mi vereceksin? Sang'ın sözleri Jin Woo'yu uyandırdı. Doğruymuş. Gürültü. Ag!
Gürültü, gürültü, yardım edin! Heykel artık yürümüyor, etrafta koşup ayakları altında ezip geçiyordu. Odanın uzunluğu her adımda titreşiyordu. Gürültü, gürültü. Jin Wu dişlerini sıktı ve harekete geçti. Juhi gözlerini sıkıca kapatmış hayatını sıkı tutuyordu. Hadi bölünün. Tamam efendim. Jin Wu ve Sung tehlikenin bir arada olmaktan daha fazla olduğunu düşünerek ayrıldılar. Jin Wu sinirli heykelden kaçıp en uzak köşeye koştu ama başka biri daha oraya önce varmıştı. O kişi Park'tı. Park tüm gücüyle koşturuyordu. Gözleri yaşarmıştı. Ailesi aklına geliyordu. Ih, hık. Eşi ikinci çocuklarına hamileydi ve yanında kendisine benzeyen oğulları onu bekliyordu. Burada boşuna ölemezdi. Belki de son umudu sayesinde bu odada en hızlı o kaçtı. Hof, hof. Köşede nefes alıyordu ki arkadaşının sesi yükseldi. Park. Park tanıdık sese döndü. Ne? Kim? Arkasını işaret ederek bağırdı. Arkan, tam arkanda. Park'ın arkasında keskin bir parlama gördü. Ih. Şk. Park'ın bedeni baştan kasağa ikiye bölündü. Parçalar zıt yönlere yıkıldı. Park! Park'a kılıçla saldıran taş heykel önceki bekçi gibi yerinde donup kaldı. Kim ağlamanın eşiğindeydi. Kahrolasılar. Gürültü, gürültü, gürültü. Bir yanda dev heykel insanları ezerken, diğer yanda taş bekçiler köşede saklananlara saldırıyordu. Ah! Kollum! Kollum! Korku ve kaos odada hakimdi. Hof! Hof! Jinwoo'nun alnından ter damlıyordu. Bacakları ağırlaşıyor, ciğerleri yanıyordu ama aklında tek bir şey vardı. Tanrı'yı öv, Tanrı'yı öv, Tanrı'yı öv. İkinci emir beyninde yankılanıyordu. Bulmacanın anahtarı buradaydı. Bir şeyler kullanılabilir diye umuyordu ama avcılar girdiklerinde her yeri aramıştı, boştu. Burada hareket eden tek şey tahta heykellerdi. Geçmişte ve şimdi. Bekle! Jin Wu bir aydınlanmaya vardı. Buradaki tek hareket eden şey heykellerse, o zaman heykeller kullanabileceğimiz tek şeydir. Ve heykeller sadece biri yaklaştığında hareket ediyor. Ya eğer... Jin Wu nefes nefese bağırdı. Herkes enstrüman tutan heykelin yanına git. Tüm avcılar sesini duydu.
Enstrüman mı? Gözlerde bir umut ışığı parladı. Öncekinden farklı olarak hızla harekete geçtiler. Tabii Jin Wu yanılıyorsa heykellere yaklaşır yaklaşmaz öleceklerdi. Ama o an kimse ona inanmadı. İlk enstrüman taşıyan heykeli bulan Song oldu. Nefesini tutup yukarı baktı. Heykelin parmakları arpına doğru hareket etti. Strung, strung, harika bir ses. Başardık.
Enstrümanı olanın yanına. Avcılar en yakın heykellere koştu. Bordo borulu, flütlü ve lirli heykeller katıldı müziğe. Hof, hof. Yorgun Kim lirli heykelin önüne düştü. Tıkır, tıkır. Lir çalınca dev heykele en azından o takip etmeyi bıraktı. Diz çökerek ağlamaya başladı. Hi hi kırık, hi kırık. Devin dolandırıcı bakışları yeni avcıya dönmüştü. Lanet olsun. Jin Wu devin gözlerine kilitlenince içinden küfretti. Kalbi patlayacak gibiydi. Sırtı soğuk ter içinde kalmıştı. Neden, neden bu işlemiyor? Önündeki taş heykele dik baktı. Trompet tutuyordu ama hareket etmiyordu. Gürültü, gürültü, gürültü. Dev heykel korkunç hızla ilerliyordu. Tam karşı tarafta olduğu halde hızla onlara yaklaşıyordu. Jin Wu yutkundu. Acaba Cuhi ve ben buradayız diye mi? Başka açıklaması yoktu. Diğer heykeller sorunsuz çalıyorlardı. Düşünmeye zaman yok. Cuhi'yi bıraktı ve koşmaya hazırlandı. Jin Wu, Cuhi korkuyla kolundan tuttu. Ona sessizce fısıldadı. Beraber kalırsak ikimiz de ölürüz. Gözleri doldu. Kolundaki parmaklar titriyordu ama durumu açıklamaya zamanı yoktu. Nazikçe kolundan çıkardı ve ona sırtını dönüp kaçtı. Bum, badum, bum. Geriye bakınca Cuhi'nin arkasındaki tahtalı heykel davulunu yavaşça çalmaya başladı. İyi işaret. Tek yapması gereken başka bir müzisyenin yanına sağ salim ulaşmaktı. Jin Wu hala enstrüman çalan heykelin koruması altında değildi. Tüm devin öfkeyi üstüne toplamıştı. Dev yaratığın ayağından kaçtı, o da karşı köşesine doğru koştu. Gürültü, gürültü. 3 takla attı ama ezilmekten kurtuldu. Of, of. Sadece E rütbesinde bir avcı olmasına rağmen gelişmiş fiziksel yetenekleri onu kurtardı. Biraz daha dayan. Devin hareketlerini izleyerek enerji bacaklarına odaklandı. Hızlandı. Taş heykele sadece birkaç adım kalmıştı. Yanındaki değil. Song yüksek sesle bağırdı. Jin Wu şaşırarak önüne baktı. Ah! Özlü enstrüman değilmiş o. Uzakta büyüklükçe bir kalkan tutuyordu heykel. Hiç tereddüt etmeden kalkanla vurdu. Wow! Yanlarına attı. Hayırdır? Cuhi çığlıkla attı. Jin Wu yuvarlanmasını tamamladıktan sonra devin tam üzerindeydi. Peş peşe lanet olsun. Alnından bastıdan dolayı kan damlıyordu. Görüşü daraldı. Yakını göremiyordu. Çevreye panik içinde baktı. Enstrüman, enstrüman. Her nerede olursa olsun enstrüman tutan heykel yoktu. Devin koca ayağını yukarı kaldırdı. Ah! Jin Wu yine yandan vücudunu atıp zorlukla kurtuldu. Gürültü, gürültü. Ama dayanacak gücü kalmamıştı. Bayılacak gibi oldu. Dengesi bozuluyordu. Lütfen, bir tanrı varsa merhamet versin diye dua etmek istedi.
O sırada ne silah ne de enstrüman taşıyan heykeli gördü. Bu mu? Son umudunu o şekle bağladı ve çeyrek sürünerek yanına gitti. Sonunda devin karşısında yattı. Gücü kalmamıştı.
Nefeslenirken dev yaklaştı. Yüzü, Jin Woo'nun onu defalarca atlattığı için daha da sertleşmiş gibiydi. Devin yüksekliği gökdelen gibiydi. Yakınlaşması boğucu hissediliyordu. Dev, sanki köşeye sıkışmış fareyi izler gibi sessizce bakıyordu. Bu son. Jin Woo, ölümü heykele kilitlenen gözlerden bekliyordu. Ama o anda, la, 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 cenneti andıran şarkılar arkasından geliyordu. Jin Woo başını döndürdü. La, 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 la. Kitap tutan heykel ağzını açtıkça güzellik notaları dışarı taşıyor, odayı dolduruyordu. La, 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 la. Devin sert ifadesi yumuşamaya başladı. Kırışık yüz tekrar boş, nötr bir hale döndü. Dev etrafına bir kez daha baktıktan sonra tahtına geri döndü. Hiçbir şey olmamış gibi. Tut. Devin oturma sesi tapınağa yankılandı. Sanırım atlattım. Jin Woo hafifçe gülümsedi. Juhi hızla koştu. Jin Woo! Tüm gücüyle yanına geldi ve diz çöktü. Ağlıyordu. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Büyüsüyle iyileştirme büyüsü yaptı ama bir işe yaramadı. Dağınık avcılar tek tek Jinwoo'nun etrafında toplandı. Hepsinin yüzü kararmıştı. Aman tanrım, Jinwoo! O anda Juhi tamamen yıkıldı. Ağlıyordu. Herkeste ne var? Jinwoo nefesini tuttu. Nedenlerinin sorusunu açmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Oturmak için kendini zorladı. Belinden aşağısı kan revan içindeydi. Yavaş yavaş fark etti neden kendini kötü hissettiğini. Ah, ah, sağ bacağı dizinden kopmuştu. Jinwoo, kalkan tutan heykeli aradı. Silahın ucunda kan vardı. Kalan bacağı da o kalkanın altındaydı. Damla, damla. Juhi burnu kanamaya başladı. Limitindeydi. Ne yazık ki kopan uzvu B rank şifa ile tedavi etmek imkansızdı. Zırk delik idrar yapan testiyi suyla doldurmaya çalışmak kadar anlamsız. Yeter Juhi, bitir artık. Seni iyileştireceğim, iyi yapacağım. Diğerleri acıyla izliyorlardı. 17 kişiden sadece 6 kişi kalmıştı. İkisi ağır yaralıydı. Song kolunu kaybetmiş, Jinwoo bacağını. Yaşadılar ama kutlayacak halleri yoktu. O sırada başka bir ses duyuldu. Kırrık. Tapınağın ortasındaki kehanet çemberi yükseliyordu. İnancını benle. Jinwoo, bunun ne anlama geldiğini az çok sezmişti.